Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Star TV ekranlarında yayınlanan başrollerini Öykü Karayel ve Akın Akınözü'nün paylaştığı Kaderimin Oyunu dizisi final yapıyor. Kaderimin Oyunu dizisi 26. bölümüyle ekranlara veda edecek. Reytinglerin düşük olduğu için final yapan Kaderimin Oyunu dizisi takipçiler tarafından çok beğeniliyordu. Ama maalesef ki final yapmak zorunda. Şimdilik benden bu kadar. Yeni haberlerle yine sizlerle olacağım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.